Bana bir şarkı mı çalacaksın?
Bilmem. Öpersen çalarım belki.
Çalarsan öperim belki.
Yalnız biz böyle veresiye çalışmıyoruz hanımefendi. Bütün ödemeleri peşin alıyoruz. Yalnız bundan ancak avans olur, baştan söyleyeyim. Öyle çok acayip bir performans <laughs> beklemeyin yani.
Artık performansa göre bakacağız duruma.
Bir hikayem var, bir hikayem bitmedi. Yorgandan yastıktan kokusu gitmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamakla yetmedi. Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamakla yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Kapanır eser batıdan, bir çocuk evine döner batıdan. Sor beni, sor baştan sor doktor. Al beni kurtar bu sıkıntıdan. Sor beni, sor baştan sor doktor. Al beni kurtar bu sıkıntıdan. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarif çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Geçince kara kışlar, bulaşır ona mektupla kuşlar, benim yakalayışlar. Belki de yeni bir ömür başlar, geçince kara kışlar.
Başım bana mektup kuşlar derince yakarışlar. Belki de yeni bir ömür başlar. Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Sanki çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor. Doktor.